Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bayram yaklaşıyor. Bunun için sizlere fikir olsun diye kadayıf tatlısı yaptım ve buraya da tarifini bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Bunun için 500 gram yaş kadayıfa ihtiyacım var. 250 gram da tereyağı veya margarin de olabilir arkadaşlar. Tavaya tereyağını alalım ve eritelim. Eridikten sonra ocağın üzerinden alalım. Soğuması için bir kenarda bekletelim. Kadayıfı genişçe bir tepsinin içerisinde havalandıralım. Her bir tarafını şöyle açarak havalanmasını sağlayalım. Soğuyan yağımızı kadayıfın üzerine dökelim. Her bir yanının, kadayıfın her bir parçasının bu yağla buluşmasını sağlayalım. Ben de bu arada sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tarifleri arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sesim nerelere kadar geliyor, hangi ülkeye geliyor, hangi şehre geliyor? Açıklama kısmına yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bana destek olmak için arkadaşlarınızla tariflerimi paylaşabilirsiniz. Destekleriniz için, yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kadayıfın her bir noktasını yağlıyorum. Hiçbir şekilde kuru nokta kalmıyor. Hepsini şöyle açarak, karıştırarak o yağla harmanlıyorum. Çok zevkli, yapımı eğlenceli bir tatlı. Umarım denersiniz. Bana da aşağıya yazarsınız. Sizin yaptığınız başka bir şekilde ise eğer onu da yazarsanız çok mutlu olurum, sevinirim. Gördüğünüz gibi her bir noktasını harmanlayarak yağladım. Şimdi yapacağımız tepsiyi yanımıza alalım. Kadayıfı yağladığımız için tepsiyi yağlamamıza gerek yok. Kadayıfın yarısını alıp tepsiye eşit bir şekilde yerleştirelim. Kanalımda bir sürü tatlı tarifi var. Sayfama girip bütün tatlı tariflerini görebilirsiniz. Bayrama hazırlık börek tariflerim var. İçli köfte tarifleri, yöresel yemek tariflerim var. Eğer kanalımı incelerseniz tüm tarifleri görebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz, takıldığınız bir yer varsa aşağıya yazarsanız size her konuda yardım etmeye çalışırım.
Eşit bir şekilde yarım kadayıfı tepsinin altına yerleştirdim. Ağırlıkla kadayıfın üzerine bastıralım veya buna uygun bir tepsiniz varsa tepsiyle güzelce kadayıfın üstünü bastırın. İri kıyım ceviz veya fındık. Elinizin altında hangisi varsa fındık da çok güzel yakışıyor. Bir yerine boş yer kalmayacak şekilde boşaltalım. Hiç kadayıf gözükmeyecek şekilde cevizi her yere serpiştirelim. Evet, gördüğünüz gibi bol cevizli oldu. Ceviz kadayıfa çok yakışıyor. Evet, bu işlemden sonra geri kalan kadayıfı da cevizlerin üzerine kapatacak şekilde eşit oranda kapatalım. Her bir tarafına gördüğünüz gibi ufak ufak hareketlerle serpiştire serpiştire kadayıfla her yerini dolduralım. Hiç cevizimiz gözükmesin. Böyle kadayıfları parçalaya parçalaya koyalım. Evet, şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar eşit bir şekilde dağıtmaya gayret ettim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğeninizi bekliyorum. Ağırlık ile bastıralım. Burada en önemli püf noktası kadayıfı dağılmaması için güzelce bastırmak arkadaşlar. Bunu bir ağırlıkla da yapabilirsiniz veya tepsinin arkasıyla da güzelce bastırabilirsiniz. Vaktiniz varsa bunu bir gece önceden üzerine ağırlıkla bekletebilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra
Fırına gitmeye hazır. Fırınımı önceden 180 derece alt üst ayar fırında hazırladım. Şimdi hemen fırına vereceğim. Kadayıfım fırında pişerken ben de şerbetini hazırlayacağım.
Şerbeti için tencereye 200 milimlik bardaklar ile 4,5 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı da suyunu alalım. Bir dilim de incecik limonu içerisine bırakıp kaynamaya alalım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım. Kabarcıklar irileştiğinde 15 dakika bu şekilde kaynatalım ve ocağın üzerinden indirelim. Şerbetimiz koyu olacak arkadaşlar.
Soğuyan şerbetimizi nar gibi kızaran kadayıfın üzerine boşaltalım. Birkaç saat dinlendikten sonra içini çeken kadayıfımızı istediğiniz şekilde dilimlere ayırarak sunum tabağına alalım. Üzerine fıstık, fındık ile süsleyebilirsiniz. Ben dondurma ile servis yaptım. Sizler nasıl yaptınız, ne şekilde süslediniz aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.